Evet millet, selamünaleyküm. Yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videonun konusu yazılımcı olan bir kişinin Türkiye'den buraya, Avrupa'ya, özellikle bildiğim Hollanda'ya gelme serüvenini anlatabildiğim kadar anlatacağım. Geçen cumartesi bir yeni abi geldi. O yeni olduğu için onu anlatıyorum. Onun gibi benim bir 10-15 tane daha Türk, Türkiye'den yeni gelen Türk yazılımcı müşterilerim var. Yazılımcılar da hep genellikle aynı firmada çalıştığı için oradan biri benim numaramı ona veriyor, ona veriyor. Gelir gelmez adamın mesleğini tahmin etmem zor olmuyor. Abi hoş geldin, nerelisin? Muhabbetinden sonra yeni mi geldin Hollanda'ya? Evet. Abi yazılımcı mısın? Evet diye devam ediyor zaten. Çünkü adam da şaşırıyor, diyor hani yazılımcı olduğumu nereden biliyorsun? Zaten şu zamanda yazılım işi yapmayan ya da böyle aranan eleman olmadan buraya geleni görmedim. Genellikle buraya yeni gelmiş olan kişiler, şöyle 1-2 senelik zaman süreci içerisinde olan kişiler yazılımcı oluyor, mimar oluyor ya da inşaat sektöründe oluyor. Onlar da çok az. İnşaat sektörü olan dediğimde zaten adam kendinden geçmiş. Çok az kişi tıraşa geliyor da. Genellikle yazılımcı, mimar tarafı daha yüksek. Onlara soruyorum abi Hollanda'ya geliş hikayen nasıldır diye. En günceli şu şekilde. Arkadaş Türkiye'de yazılımcı, CV'si güçlü, tecrübesi var. CV'sini hazırlıyor. Burada Amazon diye bir firma var biliyorsunuzdur. Oraya şey yolluyor. CV'sini yolluyor. Firma CV'yi değerlendiriyor, kabul ediyor. Onun anlattığı kadarıyla söylüyorum. Birkaç tane online görüşme yapıyorlar. Birkaç online görüşmeden sonra adama diyorlar ki tamam biz seni değerlendirdik. İyisin, hoşsun, güzelsin, seni Hollanda'ya getireceğiz. Ama diyor buraya taşınmadan önce, tamamen iş kontratı vermeden önce seni buraya bir davet ediyoruz. Yüz yüze tanışalım diye. Bir de bir Türkiye'deyken o yetkili kişiye bir soru soruyor. Diyor ki o yaklaşık oraya geldiğim zaman ne alacağım, ne yapacağım diye bir fiyat görüşmesi yapmışlar. Online'da yani internet üzerinde yapılan iş görüşmesinde belli bir bütçe vermişler. Demişler ki bu sana teklifimiz budur. Ama yüz yüze gelirsek bu değişebilir diye söylemişler. O Türkiye'deki muhasebeci, yazılımcı kişi Hollanda'ya ilk defa iş görüşmesine geliyor. Biletini alıyorlar. Otelini rezerve yapıyorlar. O kişi buraya geliyor. İş görüşmesi yapıyorlar. İş görüşmesinden sonra adama diyorlar ki tamam işte biz senin örnek veriyorum bu işi yapabileceğine inandık. Her neyse o işiyle alakalı, yazılımla alakalı. Ki bu da niye Hollanda? Hollanda bu tarz yazılım firmalarının büyük firmaların toplanmaya başladığı bir ülke olmaya başladı. Amazon, Facebook, Booking, Allah'ın Getir'i bile şu an Amsterdam'da ilk şubesini açtı. Yakında Utrecht'te de gelecek. Hani düşün, Getir bile ilk Avrupa'da Amsterdam'dan başlıyorsa bunun şeyini siz düşünün. Prestiji mi derler hani. Ya bizim şeyde Amsterdam'da firmamız var. Amsterdam'da şubemiz var. Amsterdam'da yerimiz var. Her neyse. Hani bunun gibi belki onlar arasında bir şeydir bu. Prestij gibi bir şey. Her neyse, bu tarz firmalar Amsterdam'da ofis açmaya başladığı için, bu tarz şeyler çoğaldığı için yurt dışından, özellikle Türkiye'den olmasa bile özellikle Hindistan'dan var ya, Hindistan çılgın Hindistanlılar. Hindistan'dan çok bankacı, çok yazılımcı var. Deli onlar. Onlar deli, onlara bulaşmayın. Niye? Çünkü adamlar gerçekten abi Hindistan'da o çöplüğün içerisinde nasıl yemeyip içmeyip de böyle bilgisayar kurdu oluyorlar. İngilizce desen böyle sular seller. Benim öyle çok müşterim var Hindistan'da. Adamlar geldiğinde onların da şeyi ikidir standart. Ya bankacı ya yazılımcı. Ama %80'i bankacı. Yazılımcılar da geldiği zaman onlar da genellikle Amsterdam'da çalışıyorlar. Bunun gibi işte böyle elle aranan kişiler olursanız iş görüşmesine çağırıyorlar sizi. Teklifini sunuyorlar. Sen kabul edersen, onlar da kabul ederse diyorlar ki tamam, bizim sana bir teklifimiz var. Teklifimiz de şu. Buraya taşın. Taşınma ücreti olarak sana 3000 euro para veriyoruz ya da 4000 euro neyse. Daha fazla verenler de varmış. Sana bir küçük bir bütçe para veriyorlar. 3000 euro, 4000 euro. Kendini buraya at. Hollanda'ya at. Tabii sanırsam kalacak yer de ayarlıyorlar bu süre içerisinde. Şurada kalabilirsin, burada kalabilirsin diye. Onlar da standart hani uygun evler değil. Gerçekten kirası yüksek olan evler. Belki ne bileyim firmanın kendi evidir. Öyle de olabilir. Çünkü niye? 1200-1300 euro kira verenler var. Ben şu an 630 euro veriyorum. O zaman ne yapıyor? Bayağı bir fark yapıyor. Neredeyse iki katı fazla para ödüyor buraya gelen, dışarıdan gelen yazılımcılar. Bu da bu şekilde. İşte vatandaş kendini buraya bir şekilde atmış. Bu ikinci senesi Hollanda'da. Burada çocuğu olmuş. Bu şekilde yavaş yavaş bir yolu izlemeye başlamış. Bu da çok zorlu bir süreç. Oradan buraya gelip evini bulup, evini yerleştirip, firmada çalışmak zorundasın. O zaman korona zamanıydı gibi gibi bir sürü problemler vardı. Ama bir şekilde hala hayatta kalıp da kendini zorlayıp, hani onlar için de kolay değil. Hani biz biraz kendimizi bir önceki videoda ezdim işte kuaför, ne bileyim işte vasıfsız eleman diye. Biz öyleyiz evet. Ama İşi gücü olup da meslek sahibi olup da refah seviyesi yüksek olanlar da var. Ama ben yazılımcıyım, işte oraya geldim mi işte ayak ayak üstüne affedersin şeyim de aşağıma denk değil der gibi, öyle de değil. Hani onlar da buraya gelip gurbetin 1-2 sene 3 sene cefasını çekip yavaş yavaş ondan sonra sefasını sürmeye başlıyorlar. Bu da böyle bir gerçek. Bununla alakalı başka ne söyleyebilirim? Bu yazılımcılarla alakalı bildiğim şey. Yurt dışına çıkış hikayesi. Almanya'da nasıldır bilmiyorum. O arkadaşın izlediği yolu söyleyeceğim. Daha hiçbir şey ortada yokken CV'sini hazırlayıp 1, 2, 3 değil. Yurt dışında bulunan bu şeyin altına videonun altına linki bırakırım. İş arama sitesi var. Indeed mi? Öyle bir site var herhalde. Mavi bir logosu var böyle i harfinde. Orada kendi CV'ni hazırlıyorsun. Orada ne vasıfta, ne tür elemanlar arandığını yazan firmalar var. O firmalara girip özellikle bekarsan daha da popüler olursun onlar için. Niye? Çünkü bekar adamın çocuk derdi yok, eşini getirme derdi yok, yarın doğum için dert yok, bir şey için dert yok. Bekarsan bir tık daha avantajlısın. Bu da bir gerçek. Kuaförler için öyle değil. Kuaförler için evli olursan daha avantajlı. Niye? Çünkü evli adam zırt pırt oradan oraya taşınmaz ya da oradan oraya gitmez gibi mesela böyle ince detaylar var. Merhaba hemşerim. Bu da bir gerçek. O sitelere CV'ni yolluyorsun. Gerçekten aranan bir eleman isen onlar da o CV'ni alıp değerlendiriyor. Boş durma, e-mail yap. E-mailini özel işte imzanı yap. Ne bileyim grafiker olabilir, video tasarımcısı olabilir. Bunun gibi her neyse arayanlar vardır özellikle bu yurt dışında da. Bunu yap. Ama benim şuradan bir tavsiyem var. Gerçekten Hollanda yaşayan birisi olarak söylüyorum. Bak, araba tamircisiysen senin sana burada büyük ihtiyaç var. Araba elektronik aksam tamircisiysen sen aranan adamsın. Yurt dışında hani el üstünde tutulursun. Telefon tamircisiysen böyle ne bileyim incik, boncuk, işte telefon, böyle teknoloji ürünlerini tamir edebiliyor bir vatandaşsan Türkiye'de villan hazır. Hani burada gerçekten bulunması çok zor kişilerden birisi. Laptop tamiri, bilgisayar tamiri gibi şeyleri düşünebilirsin. Bunlar burada böyle mumla aranan kişiler. Başka ne var mumla aranan kişiler? Motor tamircisi söyledim mi? O acayip ha. Motor, araba.
Şu memlekette çok ihtiyaç var. Ama onların da tek problemi buraya gelip burada garaj açmaları için çok kural kanun gerekiyor. Açan da bir vida sıkıp 60 euro alabiliyor. Bu da bir gerçek. Başka ne söyleyebilirim bununla alakalı? Sorularınız varsa videonun altına yazın. Instagram, Facebook, buralardan yazmayın, ulaşmayın, aramayın lütfen. Soruları videonun altına yazın. Uzun olsun. Senin gibi olanlar da faydalansın. Ben de mümkün mertebe yorumlara cevap vereceğim. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağı yazın. İstediğiniz sektörle alakalı araştırmaları ben yapıp size önereyim. Bundan sonraki alakalı video da şu. Oraya gelip bir dükkan açmaya kalksam ya da oraya gelip bir iş yeri açmaya kalksam yaklaşık ne kadar bir bütçeye ihtiyacım var. Allah'a emanetsiniz.